Hayırlı bayramlar. Bugün kadayıf tatlılıyorum. Sütüne. Sütümü dün akşam kaynattım, dolaba koydum. Şimdi yeniden ısıttım. Hafif yolu ısıttım. Çok kaynatmadım. Ondan e, bir bardak şeker koydum. Şekerini fazla koymuyorum ben. Çünkü şeker hastasıyım. Bir bardak şeker, dolu bile değildi bardak. Ee, şu bardak, bu bardak şuralardaydı. Yarımdı yani, yarım denebilir. Az da olmaz. Ondan şimdi sütümü işte şey diyorum, buraya da içeriz diye koyduydum. Bu da üstüne ceviz edeceğim, cevizi. Su katmadım. Sırf sütüne tatlı olmuş işte. Bu kadayıf yefkin oluyor. Baklava ağır geliyor. Zaten baklava falan da açam, açamam. Yapsam çok iyi yapıyorum baklavayı ama elim ayağım tutmuyor yani. Acılı kaygılıyım. Böyle kadayıf ediveriyorum işte. Ee, öbür tatlılardan da aldı. Çocuk lokum falan şöyle. Gayet basit. Böyle sütünden tatlılan, sütünden daha güzel oluyor. Bu yarım saat sonra bu çökecek, servise hazır yani. Bu kadayıf tatlısını ben çok seviyorum. Hafif olduğu için. Hayırlı bayramlarınız olsun. Kadayıfım oldu. Şimdi üstünün cevizini ekeceğim. İncecik dövdük cevizi böyle. Çok ince dövdük. Cevizini de ektim. Şimdi kadayıfım servise hazır. Ondan bu tepsi tabi benim babaannemin anasından kalma. Ona da kendi annesinden kalmış, Trabzon'da. Ee, Trabzon'da annesi buna çıyırdım koymuş, çeyiz için koymuş. E, nineme, büyük büyük nineme. Ee, anası da babaanneme e, çeyiz koymuş bunu. Çıyırdım deriz biz çeyizin şey, kap, kacak olan şeye çıyırdım denir. Ondan sonra o galaylı tepsiye işte bu tepsinin çok büyük hikayesi büyük yani. Derin. Baktım çok güzel olmuş. Çöktü bile, pamuk gibi oldu.
Ee, sütünü aldı içine. Şimdi bu servise hazır. Bu tepsinin çok derin hikayesi var yani. Trabzon'dan gelme bu tepsi. Benim babaannemin anası Trabzonlu. Ona çeyize koymuşlar. Kızım demiş, bak bu senin ninenin tepsisi bana çeyize koydu. Ben de sana koyuyorum, sen de torunlarına ver demiş. Benim ninem de benim çeyizime koydu bu tepsiyi. Bu gümüş gibi parlar bu. Harıl harıl yanağı içi böyle dizdim bunu tepsiye. Ondan hiç galayı çıkmaz yani. Ninem bunu böyle verdi bana. Hiç şeysi çıkmadı, galayı şeysi çıkmadı. Böyle gümüş gibi parlıyor. Oğlan kabı kacayı dahi başka oluyor. Bundan bir tane ta vardı işte memlekette. İki taneydi. Kızım dedi, ikisini de sana veriyorum dedi babaannem. Beni çok severdi. En kıymetli torunu benimdim babaannemin. Ondan dedi, işte Laz ninenin tepsisi, evde Laz ninemin tepsisi, Laz ninemin şiir bile yazdım buna ben. Laz ninemin gümüş tepsileri diye. Şiirim de vardır yani. İşte atalamdan kaldı kapkacak. Ondan yarısını çaldılar eşyalarımın, gümüş kaplarımın. Evde evi boş koyunca memlekette kapıyı açtılar, çaldılar hırsız komşular. Her şeyimi çaldılar. Ondan işte böyle tek tük kalanlar elimde kaldı. Tek tük onlar da. Bunlar tarihi kap yani. Böyle değerli şeyler, gümüş takımları falan e, yok artık. Es, var da eskisi gibi değerli değil. E, kalitesiz. Hadi hayırlı günler, hayırlı bayramlar. İnşallah oruçlarınız kabul olur. Allah kabul eder. Benimkini de Allah kabul etsin. Hasta hasta ben de tuttum orucumu. Hiç yemem zaten yedi yaşımdan beri. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı bayramlar.